Merhaba sevgili çocuklar. Ben Yeşilyurt Kreşi Renkler Sınıfı öğretmenlerinden Türkan Öğretmen. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Önce malzemelerimizi tanıyalım. Malzemelerimiz boyalar, akrilik boya da olabilir, parmak boyası da olabilir, gıda boyası da olabilir. Benim elimde Ebru Sanatı'nın boyaları var şu an ama siz hepsini kullanabilirsiniz. Sulu boya da kullanabilirsiniz. Sütlerimiz, deterjan ve deterjanı süte batırmak için kullanacağımız kulak pamuğu olabilir, kürdan olabilir, her şey olabilir. Ben bugün bunu kullanacağım. Kabımız. Malzemelerimiz bu şekilde. Evet sevgili çocuklar, deneyimize başlıyoruz. Kabımızın içine sütümüzü döküyoruz. Siz bu işlemi yaparken anne ve babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Boyalarımızdan istediğimiz renkleri seçiyoruz. Ben kırmızı, yeşil, mavi ve sarıyı seçmek istiyorum. Ve boyalarımızı damlatıyoruz. Siz sulu boyayla yapıyorsanız eğer fırçayla damlatabilirsiniz. Akrilik boyayla da fırçayla damlatabilirsiniz. Eğer fırçanız yoksa elinizle de damlatabilirsiniz. O halde devam edelim. Boyalarımızı damlatırken sütün üstünde nasıl dağılıyorlar görüyor musunuz? Şimdi sarı renge geçmek istiyorum. Şimdi mavi renge geçiyorum. Wow, görüyor musunuz çocuklar? Boyalar nasıl dağılıyor? Şimdi deterjanımı batırıyorum çubuğuma ve boyanın üstüne götüreceğim. Acaba ne olacak?
Nasıl kaçıyor gördünüz mü? Çocuklar, evde bu deneyi yaptığınızda su veya başka bir sıvı kullanırsanız eğer olmayacaktır. Süt ile denemeniz gerekiyor. Gördünüz mü? Renkler nasıl kaçıyor? Şimdi tekrar deterjanı alıyorum ve boyanın üstüne değdiriyorum. Wow, gördünüz mü çocuklar nasıl kaçışıyorlar? Siz de bu etkinliği evde yapabilirsiniz. Evet, deneyimiz bu kadar. Hepinize iyi eğlenceler çocuklar. Hoşça kalın.